Her yeni hayat güvenle başlayacağı bir yuva ister. Şefkatli bir dokunuş, onu sarmalayan koruyucu bir örtü, nefes alacağı bir dünya. Kök salabilmek içinse vatan. Vatan yalnızca sınırlarla ayrılmış toprak parçası değil. Aldığımız nefes, tutunduğumuz zemin, bize gölge olan yuvadır. Bir damla su bir ömürlük nefesin başlangıcıdır. Bugün dikilen fidanlar, yarın yeşil vatana armağan, geleceğe nefes ormanlardır. Her başlangıç küçük ama kararlı bir adımla olur. Ve her filiz gökyüzüne doğru uzanmak için sabırla büyür. Her yaşam zorluklarla sınanır. Ve bazen ayağa kalkabilmek için bir elin uzanmasına ihtiyaç duyar. İyileşmek doğru zamanda doğru bakım ister. Ve tabiatta gösterilen her özen, geleceğe tutulan bir sözdür. Orman toprağın hafızasıdır. Kök derine indikçe yaşama tutunur. Her yeni kök suyla birlikte hayatı taşır. Toprağı bir arada tutar, sayısız canlıya yuva olur. Bugün toprağın derinlerine süzülen o narin kökler, yarının köklü ve güçlü ormanlarını kurar. Yeşil Vatan, ülkemizin tüm ormanlarının ve içinde barındırdığı yüzlerce farklı yaşamın ortak adıdır. Her fidan bir çocuk, her çocuk bir fidandır. Onları korumak sadece bugünü değil, yarını da korumaktır. Unutma, yanması bir an, yaşatması bir ömür. Çocuklarımız, fidanlarımız, umutlarımız gibi eğitimle beslenen her çocuk köklerini değerlerde bulur. Gövdesini bilgiyle geleceğe yükseltir. Her erdem, öğrencinin yüreğinde filizlenen bir fidan. Her değer, dersin içinde kök salan bir güç. Her eylem, eğitimin ışığında yarına uzanan bir adım. Ve işte o zaman eğittiğimiz her çocuk, yeşerttiğimiz her fidan yeşil vatandır. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin köklerden geleceğe uzanan şiarıyla yetişen çocuk, çevresine duyarlı, sorumluluk sahibi, erdemle donanmış bir bireydir. Ve bilir ki, yeşil vatanı korumak, vatanı korumaktır.
Hiç düşündünüz mü? Her sabah havamız nasıl olur da tertemizdir? Kim temizler havayı? Hiç düşündünüz mü? Rüzgarın hızını kim yavaşlatır? Yağmur damlalarını toprağa kim taşır? Kuşların, sincapların, tilkilerin ve daha nice canlının evi neresidir? Mantarlar nerede filizlenir? Kelebekler nerede dans eder? Cevap ormandadır. Orman bizim yeşil vatanımızdır. Yeşil vatanımızda büyüyen her kocaman ağacın sabır isteyen bir yolculuğu var. Gelin bu yolculuğu birlikte keşfedelim. Gördüğünüz kozalak içinde yüzlerce tohum taşır. Yeni fidanlar için tohumlar verir. Her bir tohum doğru zamanda toprağa düşerek yeni bir yaşamın ilk adımını atar. Doğada bazen rüzgarla, bazen yağmurla yere düşer. Kimi zaman da ormancılar bu tohumu toprağa kavuşturarak ona yol gösterir. İşte bu küçük adım yıllar içinde büyüyerek bir ağaca, oradan da koca bir ormana dönüşür. Toprakla buluşan bu minik tohum biraz su, biraz güneş görünce uyanır. Ve sürpriz! Hop diye topraktan başını çıkarır, incecik bir filiz olarak hayatına başlar. İşte fidanın serüveni böyle başlar. Peki bu fidanı biz nasıl büyütürüz? Onu tıpkı bir bebek gibi koruyarak. Eğer hemen dikeceksek sorun yok. Ama biraz bekleyecekse ışık gören bir yerde misafir eder, düzenli sularız. Ve sıra en heyecanlı ana gelir. Dikim günü. Önce toprağa kocaman bir gülümseme açar gibi bir çukur kazıyoruz. İşte buna dikim çukuru denir. Sonra toprağın üst katını bir yana, alt katını başka bir yana ayırıyoruz. Çünkü her tabakanın fidan için ayrı bir görevi vardır. Fidanımızı tüpüyle birlikte getiriyoruz. Önce tüpün alt kısmını biraz kesip naylonu çöpe atmak üzere bir kenara bırakıyoruz. Sonra tüpün yan tarafını dikkatlice dikeyden kesiyoruz. Ama naylonu hemen çıkarmıyoruz. Fidanın kökleri incinmesin diye sabırla bekliyoruz. Fidanımızı dikim çukurunun tam ortasına özenle yerleştiriyoruz. Kenara ayırdığımız üst tabakadaki daha kuru toprağı yavaş yavaş dikim çukurunun yarısını geçecek kadar üstüne kapatıyoruz. Sonra fidanın köklerinin incinmemesi için naylonu yavaş yavaş çıkarıyoruz. Alt tabakadaki daha nemli toprakla boşluğu dolduruyoruz. Fidanı dip bölümünden tutup etrafındaki toprağı ayağımızla bastırıyoruz ki fidanımız toprağa sıkıca tutunsun. Ve işte en güzel an.
Fidanımıza ilk yudumunu veriyoruz. Buna can suyu denir. Su köklerine doğru süzülürken fidanımız derin bir nefes alır gibi canlanıyor. Yaşasın! Artık o yeşil vatanın yeni kahramanı. Küçük bir filizken geleceğe uzanan koca bir yolculuğun ilk adımını attı. Bundan sonra büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Kocaman bir ağaca dönüşecek. Hem gölge verecek, hem canlılara yuva olacak, hem de bize oksijen armağan edecek. Unutmayın çocuklar, bir fidan sadece yeşil bir umut değil, aynı zamanda hepimize verilmiş bir görevdir. Siz de fırsat buldukça özellikle on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde bir fidan dikin. Ama sadece dikmekle kalmayın, onu büyütün ve koruyun. Çünkü doğaya verilen en güzel hediye, emekle ve sevgiyle büyütülen bir yaşamdır.
Tohum düşer toprağına, orman olur sen de, sen de Türkiye. Dallarında kardeşliğin, kollarında cennet, cennet Türkiye. Dalgalanan bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan çocukların Türkiye, Türkiye. Can yoldaşım, evim yurdum ormanlarım. Dalgalanan bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan çocukların Türkiye, Türkiye. Can yoldaşım, evim yurdum ormanlarım. Yarınlara umut olsun bu küçücük eller, servet Türkiye. Ormanların sesini dinle, yüreğinde, içinde, hadi hisset Türkiye. Dalgalanan bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan çocukların Türkiye, Türkiye. Can yoldaşım, evim yurdum ormanlarım. Dalgalanan bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan çocukların Türkiye, Türkiye. Can yoldaşım, evim yurdum ormanlarım.
Sevgili öğretmenler, sizler geleceğimize emanet ettiğimiz çocuklarımızın yol göstericilerisiniz. Onlara aktardığınız bilgi ve değerler, yarınlarımızın şekillenmesinde en güçlü etkiyi oluşturuyor. Bugün sizlerle hepimizin ortak mirası olan ormanlarımız, iklim değişikliği ve orman yangınları üzerine konuşmak istiyoruz. Türkiye, üç farklı iklim kuşağında yer alan eşsiz bir coğrafyaya sahiptir. Ülkemizin yaklaşık yüzde otuzu ormanlarla kaplıdır. Bu ormanlar yalnızca ağaçlardan ibaret değildir. Milyonlarca canlıya yuva olur, toprağı korur, su kaynaklarını besler, havamızı temizler. Fakat iklim değişikliği bu değerli varlıklarımız için en büyük tehditlerden biridir. Son elli yılda Türkiye'de ortalama sıcaklık yaklaşık bir buçuk derece artmıştır. Küçük gibi görünen bu değişim, daha uzun süren kuraklıklara, daha sık görülen orman yangınlarına ve ekosistemlerde büyük dengesizliklere yol açmaktadır. İklim değişikliği tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ormanlarımız için en büyük tehditlerden biridir. Sıcaklıkların artması, yağış rejiminin bozulması, kurak dönemlerin uzaması ve fırtınalar gibi aşırı hava olayları orman ekosistemlerini doğrudan etkiliyor. Peki ormanlar iklim değişikliğiyle mücadelede nasıl bir rol oynuyor? Ormanlar atmosferdeki karbondioksiti emerek büyük bir karbon yutağı görevi görür. Yani iklim değişikliğinin en önemli nedeni olan sera gazlarını azaltır. Aynı zamanda toprağı korur, su döngüsünü dengeler ve biyolojik çeşitliliği yaşatır. Dolayısıyla ormanları korumak yalnızca doğayı değil, aynı zamanda iklimimizi, suyumuzu ve geleceğimizi korumaktır. Ormanlarımız için en büyük tehlikelerden biri yangınlardır. Türkiye'de orman yangınlarının büyük çoğunluğu insan kaynaklıdır. Kontrolsüz piknik ateşleri, atılan çöpler, dikkatsizce yapılan anız yakmaları, kimi zaman da ihmal ve sabotajlar. Bir ağacın yetişmesi onlarca yıl sürerken onu kaybetmek yalnızca birkaç dakika alır. Ancak unutmayalım, yangınla mücadelenin en güçlü yolu önlemektir. Bunun için toplumun bilinçlenmesi, küçük yaşta doğa sevgisinin kazandırılması çok önemlidir. İşte bu noktada siz değerli öğretmenlerimizin çocuklara vereceği mesajlar hayati bir rol oynar. Toplumda yanlış bilinen konulardan biri, yanan orman alanlarının başka amaçlarla kullanılacağı düşüncesidir. Bu yanlıştır. Anayasamızın yüz altmış dokuzuncu maddesi açıkça der ki, yanan orman alanları yeniden ağaçlandırılır ve başka amaçla kullanılamaz.
Yangın sonrası doğa kendi yenilenme sürecine sahiptir. Yanan alanların büyük kısmında toprak altındaki kökler ve kozalaklar sayesinde doğal gençleşme başlar. Orman Genel Müdürlüğü bu süreci hızlandırmak için yanan bölgelerde temizlik, tohum ekimi ve fidan dikimi çalışmaları yapar. Kısacası her yanan alan tekrar ormana dönüştürülür. Orman Genel Müdürlüğü her yıl milyonlarca fidanı toprakla buluşturmaktadır. Amaç sadece yeni ağaçlar dikmek değil, aynı zamanda ekosisteme uygun türlerle ormanı güçlendirmektir. Toplumda sıkça dile getirilen hep çam dikiliyor düşüncesi doğru değildir. Çam ağaçları hızlı büyüdüğü ve toprağı tuttuğu için bazı bölgelerde tercih edilir. Ancak ülkemizin dört bir yanında meşe, kayın, sedir, ardıç, ceviz, badem ve daha birçok yerli tür üretilmekte ve dikilmektedir. Yani ağaçlandırma yapılırken o bölgenin doğal bitki örtüsüne uyumlu ve birbirini tamamlayıcı türler kullanılır. Peki Orman Genel Müdürlüğü ağaç kesiyor mu? Evet, ama bu kesimler ormanın sağlığını korumak için bilimsel yöntemlerle yapılıyor. Hastalanmış, devrilmiş veya yaşlanmış ağaçları temizleyerek ormanın gençleşmesine ve daha sağlıklı bir yapıya kavuşmasına yardımcı oluyoruz. Bu bir yönetim faaliyetidir. Bizim için ormanlar sadece ağaçlardan ibaret değil. Onlar aynı zamanda sosyal yaşamın bir parçası. Şehirlerin içinde ve çevresinde kurduğumuz orman parkları, insanlara doğayla iç içe bir nefes alma imkanı sunuyor. Oluşturduğumuz ekoturizm rotalarıyla da ormanlarımızın eşsiz güzelliklerini keşfetmeye davet ediyoruz. Bir fidanı dikmek bir başlangıçtır. Onu büyütmek ise uzun bir yolculuktur. İşte bu yolculuğu toplumla birlikte sürdürmek amacıyla her yıl on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanmaktadır. Bu özel günde milyonlarca fidan aynı anda toprakla buluşuyor, çocuklarımız ve gençlerimiz doğaya dokunarak geleceğe umut ekiyor. Değerli öğretmenler, ormanlarımızı korumak yalnızca kurumların değil, toplumun tamamının görevidir. Burada en büyük görevlerden biri sizlere düşüyor. Çocuklarımızı ormanı seven, doğaya sahip çıkan, çevre bilincine sahip bireyler olarak yetiştirmeniz, geleceğimiz için yapabileceğimiz en kıymetli yatırımdır. Her bir öğrencinizin diktiği bir fidan, aslında geleceğe dikilmiş bir umut demektir. Unutmayalım, bir ağaç, bir nefes, bir orman, bir gelecek. Hep birlikte doğayı koruyarak iklim değişikliğinin etkilerini azaltabilir, daha yaşanabilir bir dünya bırakabiliriz. Sizlerin rehberliğiyle çocuklarımız, doğayı seven, çevreye duyarlı, bilinçli bireyler olarak yetişecektir. Ormanlarımız geleceğimizdir. Geleceğimizi birlikte koruyalım.